Herkese merhaba. Başlıktan da okuduğunuz gibi kanalı bırakıyorum. Nedenini açıklıyorum. Bu kanalın abone sayısına bakın. Ben daha 231 aboneyim. 1000 bile olamadık. Şimdi de diğer peri hesaplarının sayısına bakalım. Doğruyu söylemek gerekirse emek veriyorlar. Ancak ben de çok veriyorum ve emeğimin karşılığını alamıyorum. Şimdi benim kanalımın sayısına bakalım. Yani bence arada baya fark var. Şimdi benim bir fanım var. 3 antim var. Diğer peri kanallarının 100 artı fanı 1-2 tane de antisi var. Onlar da emek veriyor. Ben de videolarımızın eşit tutması abonelerimizin de eşit olması gerekmiyor mu? Onlar peri videosu attığında çok iyi çok güzel gibi yorumlar gelirken bana Allah akıl fikir versin ve hakaret içerikli yorumlar geliyor. Artık sıkılmaya başladım. Zaten videolarım tutmuyor genelde. 10 geliyor ve 2 tane yorum geliyor. Onlar da arkadaşlarım zaten. 231 abone göre çok. Bana göre de çok ama şimdi 18.000 abone ve 231 aboneyi yan yana getirince çok az gelmiyor mu? Lütfen artık sesimi duyun. Ben de 1000 abone olmak istiyorum, onlardan ne farkım var? Abone ol tuşuna basınca ölmüyorsunuz, ben zaten diyorum. GTA var kalıcı. Siz bana olduğunuzda bildirim geliyor ve anında abone oluyorum, GTA olmasa bile. Lütfen ben de Yodain ve Yuna gibi büyümek istiyorum. İlk başta kanalı kapatıyorum dedim ama de şaka şaka tabii ki de o kadar emeğim var arkadaşlar. Yani demek istediğim şey, lütfen artık 1000 abone olalım. Çok istiyorum ben de. Diğer kanallar gibi olmak istiyorum. Ayrıyetten ablam da çok istiyor. Yuda. Eğer 1000 abone olursak istediğiniz bir şeyi yapabilirim. Sizi çok seviyorum, güveniyorum. Bir videonun da sonuna geldik. Abone olmayı ve atmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Yudaliler.